Aziz Kırşehir halkı ve çok değerli basın mensupları. Kırşehir'imize sözde yapılması planlanan hızlı tren projesi AKP iktidarı tarafından yıllarca ihmal edilmiş ve masaldan öte bir yol alınamamıştır. Son yıllarda AKP iktidarı tarafından Kırşehir'e çılgın proje anlamında hızlı tren, tramvay, havalimanı, uçuş okulları gibi birçok müjdeler açıklanmış ancak hayalden öte bir arpa boyu yol alınamamıştır. Yaklaşık 15 yıldır AKP iktidarı ve milletvekillerinin her seçim döneminde yalan makinesini aratmayan çılgın projeleri ve vaatleri şüphesiz Kırşehir halkını çok bezdirmiştir. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ankara, Yozgat ve Kayseri'nin de içinde yer aldığı hızlı tren projesinin temel atma törenine katılmak suretiyle Kayseri'ye geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kayseri'ye gelmesini fırsat bilen AKP Kırşehir İl Başkanı Seher Ünsal'ın Kayseri'de temeli atılan ve Yozgat Yerköy hattında Kırşehir'e çıkarılarak Kayseri'ye bağlanan hızlı tren projesine alkış tutması her ne kadar aymazlık olsa da tam anlamıyla bir akıl tutulması olduğu kaçınılmazdır. Kırşehir'e adeta çelme takılarak hızlı tren projesinin dışına atılması ve Yozgat Yerköy hattının doğrudan Kayseri'ye bağlanmasına alkış tutan AKP Kırşehir İl Başkanı Seher Ünsal, partisinin Kırşehir'e üvey evlat gözüyle baktığı hiç şüphesiz tescillenmiştir. İktidar tarafından göz göre göre saf dışı edildiği, merkezi yatırımlardan Kırşehir'in hak ettiği yatırımları AKP döneminde hiç alamadığı, sağlıktan ulaşıma Kırşehir'in her alanda döküldüğü gözler önündeyken Kayseri'de alkış tutan AKP'nin Kırşehir İl Başkanı Ünsal, boy göstermekten başka bir icraatının olmadığı aşikardır. İktidarın Kırşehir yöneticileri ve seçilmişleri başından beri tren aşağı, tren yukarı, yok efendim proje aşamasında, yok yatırım programında, yok efendim ihalesi hala devam ediyor, etüt çalışmasına sona gelindi, yok efendim proje bitti, onaylandı masallarıyla Kırşehir halkının aklıyla dalga geçtikleri gün, gün yüzündeyken bir de üstüne üstlük Kırşehir'e tramvay getireceğiz gibi süslü projelerle Kırşehirlilerin gözlerinin içine baka baka yalan söylediklerini şüphesiz Sağır Sultan bile işitmiştir. Kırşehir halkı bilmelidir ki yılan hikayesini aratmayan yaklaşık 15 yıldır masallardaki yalancı çobana bile bu kadar komik duruma düşmediği, tren gelecek, tren bitecek, istikrar sürsün, Kırşehir büyüsün gibi lafları Ulaştırma Bakanlığı yapan Binali Yıldırım'dan Lütfü Elvan, Feridun Bilgin, Ahmet Aslan, Cahit Turan'dan da dinledik. Sonuç olarak yaklaşık 15 yıldır iniş olmayan trene bindik.
Tüm bu yaşanılan kepazelikler ortadayken AKP'nin Kırşehir yöneticilerine el insaf, tren gelip de ilk istasyon kurulana kadar kimse nara atmasa daha çok hürmete geçecek demekten başka çare kalmamıştır.